Merhabalar, Vitale Hastanesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden ben diyetisyen Ayşenur ÖZEN. Bugün sizlere emzirme döneminde nasıl beslenmemiz gerektiği ile ilgili bilgiler vereceğim. Emzirme döneminde en dikkat etmemiz gereken besinlerden bir tanesi ise sudur. Anne sütünün %87'si sudan oluşur. Bu sebeple ne kadar çok su tüketirsek o kadar çok sütümüz olmaktadır. Sezaryen doğum ve normal doğumdan sonra sütümüzün gelme süresi değişkenlik gösterebilir. Burada strese girmenize hiçbir gerek yok. Doktorunuz ve diyetisyeniniz eşliğinde uygun beslenme programı ile birlikte sütünüzün de devamlılığı için bir beslenme planı oluşturulacaktır. Aynı zamanda süt artıran besinler arasında susam, tahin, yulaf, süt ve süt ürünleri, kuru yemişler, ceviz, fındık, badem gibi yağ içeriği zengin besinler gelmektedir. Emzirme döneminde beslenmede en çok dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi de bebeğinizin vücudunu iyi gözlemlemenizdir. Bebeğinizin herhangi bir yiyeceğe karşı alerjisi olabilir. Bu yüzden de siz önemli bir gıda tüketirken kuru yemişler, bitki çayları gibi alerjen besinlerden bazılarını tüketirken bebeğinizin dışkısına veya vücudunda herhangi bir kızarıklık olup olmadığına öncelik göstermeniz gerekmektedir. Teşekkürler.